La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Hayattan beklentisi kalmamış bir suçlu.
Sizinle ilgili konuşmalıyız. Ben bu yüzden buradayım. Buraya sizi savunmaya geldim. Siz benim ilk müvekkilimsiniz.
Sizin neyinizi?
İlk müvekkilim.
Hayatında daha önce hiç davaya girmemiş, meslek aşkıyla yanıp tutuşan bir avukat.
Yani yemekler zor geçiyordu.
Hazmedilemezdi. Gülsem bile şakalar beni eğlendirmezdi ki.
Onu eğlendirir miydi?
Her şey onu eğlendirirdi. Birazcık komik olan her şey. Soyadımız bile tam bir talihsizlik örneğiydi.
Soyadınız mı?
Bird. Cik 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 cik.
Hayatlarını kaçırmış bu iki insan ortak bir noktada nasıl buluşur? Ve kim kime nasıl yardım eder?
Ama en avantajlı iskemleyi seçmek işe yarar. Yani bütün mahkumların ilk görüşte işaret edeceği o iskemleyi. Ve siz de beni işaret ettiniz.
Sizi mi işaret ettim? Hiç fark etmemiştim.
A- ama bir avukat seçmeniz istendiğinde
Gözlerimi kapayıp işaret ettim. Piyango bileti alırken de böyle yaparım. Ama şimdiye kadar <laughs> hiçbir şey çıkmadı.
sizin gibi biri bile beni seçmedi, öyle mi?
Öyle.
Gerisini merak ediyorsanız Kamuran Akkor'un ilk kez tiyatro sahnesine çıkacağı Kader Arkadaşım isimli oyuna hepinizi bekliyoruz.
Adım Londra Barosu'na yazılınca ben de özel hayatımı düzene sokacağımı sandım. Ve bana gerçek bir dava verilinceye kadar orada öyle oturdum. Otururken de bulmaca çözdüm. Beş yıl sonra ne yapıyordum dersiniz?
Vatana ihanet davası geldi.
Hala bulmaca çözüyordum.
Daha iyi çözmeye başlamışsınızdır.
Nerede?
Yani bütün o eğitim...
Boşa gitti. Bayan Bird, sizi savunmamız lazım.
Hayır hayır, bu imkansız. Ben hapiste kalıp özgür olacağım.
Saçmalamayın Bayan Bird. Sizi savunmamız gerekiyor.
Bu mümkün değil.
Neden?
Kocamı kimin öldürdüğünü biliyorum.
Kimmiş?
Ben.
Yaz geliyor. Galiba bu yaz emekli olacağım.
Hadi umudunuzu yitirmeyin. Sizin de dediğiniz gibi başka davalar, başka günler de olacaktır. Gelin bunu sakin bir şekilde karşılayalım. Hı?